Sahadaki Şahin'in umudu.
Ishizaki, arkadaşlar.
Dikkat edin, bir şeyler planlıyorlar.
Geliyor Tsubasa.
Tsubasa'yı yakından takip eden oyunculardan Ishizaki topu alıyor ve hala yerde olan Tsubasa'ya paslıyor.
Ishizaki harika biri. Bundan hiç şüphe etmedim. Yalnız değilim. Arkadaşlarım arkamda. Bu harika bir his.
Tsubasa.
Tsubasa!
Tsubasa!
Yalnız değilim.
Tsubasa!
Hadi!
Buraya kadar tek başıma değil. Arkadaşlarımla birlikte geldim. Dayan Tsubasa.
Lütfen Tsubasa.
Gol atmalısın Tsubasa.
Tsubasa! Tsubasa!
Brezilya'ya gideceğim. Ama orada da yalnız olmayacağım. Arkamda daima arkadaşlarım olacak.
Tsubasa ayağa kalktı ve koşmaya başladı.
Gerisi çok kolay Tsubasa.
Tsubasa artık her an şut çekebilir. Geriliyor ve aşırtma şutunu çekmeye hazırlanıyor. Ama top Tsubasa'nın gerisine düşebilir. Acaba Tsubasa topla buluşacak mı?
Pekala, hadi gel bakalım Tsubasa.
Top doğruca Tsubasa'nın beklediği yere gidiyor. Tsubasa her zaman olduğu gibi doğru zamanda doğru yerde.
Ama bu her zamanki aşırtma şutundan farklı olacak.
Bu Japonya'daki son şutum olabilir.
Ve topla buluşmak üzere. Kalecinin yetişmesi zor görünüyor.
Bu şutu sadece sağ kolumla da olsa durduracağım.
Kaleci Wakashimazu sıçrıyor.
Wakashimazu!
Bu da ne?
Olamaz. Topun yönü değişti. Bu Tsubasa'nın her zamanki aşırtma şutlarından farklı. Top hedefi bulmadı. Tsubasa bu defa ıskaladı.
Ha?
Top düştüğü yerde sekiyor.
Ne oluyor böyle?
Evet, top düştüğü yerde sekti ve aksi yöne doğru gitmeye başladı. Ve top ağlarda gol! Gol, gol, gol! Maç döndü. Durum bu golle birlikte 4-3 oldu. Bu gerçekten inanılmaz bir şuttu. Aşırtma şutun geliştirilmiş bir hali olabilir. Tsubasa topu sağ değil sol köşeye göndermeyi planlamıştı. Ve böyle mükemmel bir şutu ancak Tsubasa çekebilirdi. Maç bu aşamada değişti. Skor bu golle birlikte 4-3 oldu. Tsubasa maçı çevirdi. Nankatsu artık bir farkla önde. Maç şu an itibariyle daha da heyecanlı bir hal alacak.
Tsubasa.
<laughs> Yaşasın! <laughs> Sonunda başardım. Sonunda başardım. Yaşasın!
Harikasın Tsubasa, harikasın.
Yaşasın.
Başardı.
Yaşasın.
Güzel şuttu Tsubasa. İşte bu.
Arkadaşlar.
Tsubasa.
Tsubasa.
<laughs>
Başardın.
Başardın.
Başardık.
Nankatsu oyuncuları birbirlerine sarılıyor ve sevinçlerini paylaşıyor. Japonya'nın futbol yıldızı Tsubasa Ozora sakatlıklarına rağmen dördüncü golü de atmayı başardı.
Tsubasa, sen özel bir futbolcusun.
Bir farkla öndeyiz. Üçüncü zaferimizi de kazanacağız.
Evet.
Bu golü o haldeyken bile atabildin Tsubasa. Sen sandığımdan da yetenekli bir futbolcusun. Geleceğin çok parlak.
Bu gerçekten olağanüstü. Tsubasa topu hepimizden daha iyi kontrol edebilen bir oyuncu.
O haldeyken golü nasıl atabildi ki?
Demek biz böyle üstün yetenekli bir futbol dehasıyla oynamışız Sano.
Yenildik.
<laughs> Başardık. Bir farkla öndeyiz artık. Hayalimize, üçüncü zafere çok yakınız. Bizim hayalimiz. Hepimizin hayali. Hayalimize kavuştuk. Hayalimize, hayalimiz, hayal.
Ha, Tsubasa, Tsubasa. Tsubasa, iyi misin Tsubasa?
Tsubasa!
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 Yamamori, Tsubasa'nın yerine oyuna giriyorsun.
Ne?
Ha? Tsubasa, değişiklik mi?
Antrenör.
Ha?
Tsubasa ona yüklediğimiz ağır sorumluluktan ötürü bayıldı efendim.
Evet, Tsubasa'nın bu halinden biz sorumluyuz. Lütfen yapmayın. Tsubasa'yı oyundan almayın.
Lütfen almayın Bay Kotani. Uzatmaların ilk yarısını Tsubasa olmadan da savunma yaparak atlatabiliriz. Yapabiliriz.
Evet, çok doğru ama Tsubasa ikinci yarıda mutlaka oyuna girmeli.
Lütfen antrenör, lütfen.
Lütfen Bay Kotani.
Lütfen.
Lütfen.
Pekala. Tsubasa'nın oynayıp oynamayacağına daha sonra karar vereceğim.
Tsubasa'nın kendini toparlaması için zamana ihtiyacı var. Tsubasa'nın bunu yapabileceğinden eminim arkadaşlar. Merak etmeyin.
Evet, çok doğru. Skoru Tsubasa oyuna girinceye kadar koruyacağız ve onlara Tsubasa olmadan da yapabileceğimizi göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Tsubasa. Ayağa kalkmak yerine benden kaçıp maçı yedek kulübesinden izleyeceksin demek. Sen bilirsin.
Toho hızlı bir hücum başlattı.
Durmak yok.
Tamam.
Tsubasa oyundan çıkınca Toho bütün gücüyle saldırmaya başladı. Hyuga'yı ortada kullanan takım hızla Nankatsu yarı sahasına geçiyor.
Sana izin vermeyeceğim ha.
Ishizaki'den kayarak müdahale geliyor.
Topu benden alamayacaksın.
Ishizaki durdurmayı başaramadı. Ama arkasından o da geliyor. Hyuga durdu ama topu vermeye niyeti yok. Topun kontrolü hala onda.
Ishizaki, sen iyi misin?
Olamaz.
Takeshi!
Hyuga'dan akıl dolu bir pas.
Nankatsu takımı Tsubasa'nın oyundan çıkmasına rağmen çok istekli oynuyor. Nankatsu hep böyledir. Ama yine de biz daha güçlüyüz. Sorimachi!
Boşta kalan topu kontrol eden isim Sorimachi. Nankatsu savunması zor durumda. Sorimachi bunu değerlendirebilir. Bir şut fırsatı.
Sorimachi şut çek!
Tamam.
Şut geliyor.
Şut çekiyor.
Morizaki!
Sorimachi kaleye gönderdi. Morizaki sıçradı ama topa yetişemeyecek.
Olamaz!
Az kalsın gol oluyordu ama top kale direğine çarpıp dışarı çıktı.
Olamaz!
Toho bu fırsatı çok dikkatli kullanmalıydı. Ama oyun kurmak yerine fazlasıyla aceleci davrandılar.
Tsubasa.
Tsubasa.
Neredeyim ben?
Endişelenme. Revirdesin Tsubasa.
Demek uyandın Tsubasa.
Aa! Maç ne oldu? Nankatsu. Arkadaşlarım ne durumda doktor?
Sakın kıpırdama. Merak etme, maçta hala uzatmalar oynanıyor.
Öyle mi? Demek sonunda güçsüzlükten bayıldım.
Evet, öyle oldu. Seni oyundan almaları gerekti.
Ama o harika şutunla maçı çevirmeyi başardın Tsubasa.
Evet, son şutu sen çektin ve gol oldu.
Nereye gidiyorsun Tsubasa?
Ha? Sahaya çıkıyorum. Arkadaşlarım beni bekliyor. Arkadaşlarım. Onları bu durumda yalnız bırakamam. Gitmek zorundayım. Küçükken bir defasında maçtan kaçmıştım. Arkadaşlarımı yalnız bırakmıştım.
Tsubasa! Al şu topu da göster kendini.
Tsubasa!
Aa! Aa! Ha? Tsubasa, kalk ayağa. Ne kadar da zayıfmışsın meğerse. Benim rakibim olabileceğini düşünüyordum. Ama sen daha ayakta bile duramıyorsun. Kalk ayağa! Kalksana, ne duruyorsun?
Wakabayashi.
Bunu yapma Tsubasa. Maçtan vazgeçemezsin. Yoksa hayatın boyunca pişmanlık yaşamak mı istiyorsun?
Roberto.
Evet Tsubasa, sakın vazgeçme.
Sanae.
Maç kaybetmek sana yakışmaz Tsubasa. Senin için tezahürat yapacağım. Bunu kazanmalısın.
Tsubasa, henüz geç değil. Güçlü olman gerekiyor. İkiniz sonunda Meiwa ve Kojiro Hyuga'yı yeneceksiniz.
Tsubasa, takım arkadaşların ve tezahürat yapan taraftarlara ihanet mi edeceksin? Buraya kadar gelmişken rakiplerinden kaçacak mısın yoksa?
Misaki.
Aa. Sadece bu kadar da değil. Eğer bırakırsan futbola da ihanet etmiş olacaksın Tsubasa. Bunu yapmaya hakkın yok. Devam etmelisin Tsubasa. Devam etmelisin.
Arkadaşlar, beni bağışlayın.
Ha?
Kaptan olmama rağmen zayıflık gösterdim.
Tsubasa.
Az kalsın bütün maçı mahvedecektim. Ama oynayacağım. Bu maçı biz alacağız. Maçı çevirmek için 2 gol atacağım.
Tsubasa.
Yaşasın! Nankatsu'nun gücünü göstereceğiz. Hadi başlayalım.
Evet. Tsubasa geri döndüğüne göre maç bizim demektir. Elimizden geleni yapmalıyız.
Evet. Çok iyi.
Bay Nakata, ne olursa olsun ben maça geri dönüyorum.
Tsubasa.
Ama Tsubasa.
Tsubasa oyundan çıkalı 6 dakika geçti. Tsubasa'nın yokluğunda Toho hücumu devam ediyor.
Savunma yapın!
Tsubasa dönünceye kadar savunmaya devam edin hadi.
Skor şu an 4-3. Nankatsu çaresizce savunma yapmaya çalışıyor. Toho sürekli hücum yapıyor ama bu defa daha dikkatliler.
Topu uzaklaştırın.
Topu Hyuga'ya kaptırmayın.
Ha?
Kaptan.
Tsubasa.
Antrenör, lütfen beni yeniden oyuna al. Arkadaşlarımla oynamak istiyorum.
Hayır, bunu yapamam.
Ama neden? Oynamak zorundayım. Benim yerime kullanabileceğiniz biri yok.
Evet, çok haklısın kaptan. Ama skor şu an 4-3. Bu yüzden endişelenmene hiç gerek yok.
Aa,
Biz sadece savunma yapıyoruz.
aa.
Sana gereğinden fazla sorumluluk yükledik kaptan. Ve sahada bu sorumluluk altında ezilmeye başladığını görmek hiç hoş değildi.
Arkadaşlar.
Evet, ilk başta düşündüğüm tek şey bu maçtan galip çıkmaktı. Bu yüzden oynamana izin verdim Tsubasa ama artık olmaz. Fazlasıyla zorlandın. Oyunda Yamamori'yi kullanacağım.
Antrenörüne kulak vermelisin Tsubasa. Sana eğer bayılırsan bir daha oynamana izin vermem dememiş miydim?
Bay Nakata.
Bu haldeyken olmaz, oynayamazsın Tsubasa. Senin hayalin Nankatsu'nun 3. şampiyonluğu değil, Brezilya'ya gitmek ve dünyanın bir numaralı futbolcusu olmak.
Evet, doğru söylüyorsunuz ama daha büyük hayalim için bu maçta oynamam gerekiyor. Bu maçı kazanmalıyım. Henüz bunu yapmadım. Bunu hala başarmış değilim. Arkadaşlarımı bu şekilde yarı yolda bırakırsam sonrasında büyük pişmanlık duyarım. İzin verin oynayayım. Bu maçı kazanmak zorundayız.
Oynamasına izin verin lütfen. Tsubasa'nın oynamasına izin vermelisiniz. Bakın o sadece kazanmak için oynayan bir futbolcu değildir. Antrenör lütfen. Sizden rica ediyorum. Tsubasa'yı bu oyundan mahrum bırakmayın.
Oynamak zorundayım. Tüm sorumluluğu üzerime alıyorum. Bu benim tercihim olacak. Tsubasa Ozora olarak burada vazgeçer ve hayalimi gerçekleştiremezsem Brezilya'ya gitmek, Japonya'yı dünya şampiyonu yapmak ve dünyanın bir numaralı oyuncusu olma hayallerimi de gerçekleştiremem. Ne olursa olsun oynamak zorundayım.
Nankatsu hala savunma yapıyor. Toho hücumu devam ediyor. Acaba Nankatsu savunmasını aşıp beraberliği getirecek golü atabilecekler mi?
Hadi arkadaşlar, sakın durmayın. Sıkı savunma yapın.
Tsubasa.
Sorimachi.
Yine Toho hücumu. Orta saha oyuncusu Sawada topu forvet Sorimachi'ye pasladı. Sorimachi yine boşta.
Pekala, bu defa kesinlikle başaracağım.
Tsubasa dönene kadar savunma yapmalıyım. Sana izin vermeyeceğim. Beni geçemeyeceksin. Aa!
Nankatsu'dan Ishizaki güzel bir müdahaleyle topu uzaklaştırıyor.
İşte bu Ishizaki. Harikasın.
Tsubasa.
Tsubasa!
Tsubasa!
Tsubasa geri döndü.
Merak etmeyin arkadaşlar. Oynayacağım.